Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle çok güzel bir yıldızname videosu hazırladım. Bu açılımı daha önce böyle izleyen varsa da nasıl bir uygulamayla gidildiğini biliyor. Fakat burada kolektif olunca niyetinizi baz alarak öngörülerim ve hislerimle yıldıznamedeki kelimeleri böyle cımbızla seçip o günün konusuna göre yorumluyorum. Şu an böyle hisleriniz, bilinçaltından geçirdiğiniz ne varsa çevrenizdeki yaşantıları niyetinize dahil ederek her şeyi göz önünüze serin. Aynı zamanda bu açılımda böyle bir yol gösterici bir bilgi verilir. Yani duru görüyle yapılan bir yıldızname falı arkadaşlar. Sürekli soruyorsunuz, açıklama mahiyetinde olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bu açılımdan uyumlanmanız gereken ve bu açılımı açılımdan böyle önem vermeniz tek şey beğenmeniz olur arkadaşlar. Çünkü ben niyetimde beğenmiş kişilerin bugün özellikle aile, ilişki hayatında bir şifalanma ve çok farklı, çok güzel bir gelişme olacağını ve özellikle dileklerinin, isteklerinin gerçekleşeceği bir yıldızname videosuyla beraber aynı anda beklenmedik bazı sürprizlerin olabileceğini net bir şekilde belirtebilirim. Şimdi niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifinin yüksek hayrına siz değerli izleyenlerim, bu videoyu beğenmiş kişilerin niyetine olsun. Her zaman böyle okumalarımızda e, okumalarımızı yapıp arkadaşlar geliyorum ben. Hani burada o vakti kazanmak için e, çevrenize gelmiş, geçmiş ve şimdiki zaman için e, yapılacak güzel bir yıldızname videosu olsun. Çok güzel bir yıldızname videosu. Eminim ki bu açılımı beğeneceksiniz ve bunun devamı da her zaman geliyor. Eğer hala abone değilseniz abone ol butonuna basarak e, kanala abone olarak her gün düzenli olarak yaptığım tek şey arkadaşlar yeni videolar atmak e, ve bunu da ayrıca belirteyim. Eğer bir başkası adına da dinliyorsanız anne ismiyle zikredip dinleyebilirsiniz. Mesela Süleyman isimli bir kişinin adına dinlemek istiyorsunuz. Annesinin adı Hatice. Hatice oğlu Süleyman adına dinliyorum diyebilirsiniz. E, bu açılımı dinlerken e, bunu da uygulayıp niyetime dahil edebilirsiniz. Çünkü aramızda çok kat, yeni katılan izleyenlerimiz var. Çünkü hepsi böyle teker teker soruyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok e, arkadaşlar.
Ve niyetinizin, dileğinizin gerçekleşmesi niyetiyle yıldıznameme başlıyorum. Şimdi siz değerli izleyenlerim böyle bir kaosun, kargaşanın içinden e, geçmişsiniz. Bu belki evliliğinizden olabilir, e, ilişkinizde olabilir, iş ortamınızda olabilir. Keşke seni hiç tanımasaydım. Keşke e, tırnağımı bile kımıldatmasaydım sana. Sen bunların hiçbirini hak etmiyorsun. Bu değerlerin hiçbiri siz değerli izleyenlerim. Ben her zaman senin iyiliğini düşünürken, seninle ilgili her şeyin en güzelini düşünürken sen beni yarı yolda bıraktın. Sen beni e, varacağımız, gideceğimiz hayallerim hiçbirini yaşatmadın. Umut verdin, kalbimin ritmini değiştirdin, heyecanlandırdın, e, emek verdim. E, ama sen bunun karşısında e, dik duramadın. Çevrenizde, geçmiş zamanınızda hep böyle sizi kandıran, oyalayan kişiler olmuş. İyi niyetinizi suistimal eden kişiler olmuş arkadaşlar. Siz her zaman her şeyin hayırlısını istemişsiniz. Ama etrafınızdaki kişiler sizin için hiç hayırlı istememiş. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Öyle bir süreç gelecek ki e, sizi üzen, ağlatan, kıran kim varsa bunlar hepsi tek tek e, e, böyle içinizi yakan bir kişi de var açıkçası. Şunu da söyleyeyim. E, böyle içinizin kıpır kıpır ettiğiniz, daha öncesinde böyle çok güvendiğiniz ama e, güveninizi bir türlü karşılamayan, sizi zor durumda bırakan, sizi çaresiz bırakan bir karakterin varlığını, enerjisini de hissettim bu arada. Hepsi böyle pişman olacak arkadaşlar. Ayrıca bu kişinin peş, e, çevresinde bir sıkıntı var. O kişinin arkadaş çevresindeki iki kişinin sıkıntılı olduğunu, birinin isminde arkadaşlar R, I, A, diğerinde de siz değerli izleyenlerim S, F, H, sıkıntılı bir arkadaş çevresi var ve bu yüzden arkadaş çevresinin insanların lafına biraz baktığını ve sizin sözünüze artık böyle eskisi kadar itimat etmediğini hissediyorum arkadaşlar. Bu kişilerle ilgili bir sıkıntınız var, can sıkıntısı var ve bu can sıkıntısından ziyade geçmişte geceler boyu da böyle uykunuzu bölen, aynı zamanda böyle sizi uyutmayan derdiniz bu arkadaşlar. Bu derdiniz sizi sağlık sıkıntısına kadar götürmüş olabilir. Şu anda bu açılımı izleyen kişilerin çoğunda böyle bir sinirlerine hakim olamama, uyuyamama, sürekli baş ağrısı ya da stresten kaynaklı sıkıntılar olmuş üzerinizde. Bu sıkıntılar bende büyü var, nazar var, bundan dolayı oluyor diye düşünmeyin. Aslında bunlar böyle stresten gelen bir sıkıntı yaşamışsınız. Bunu da böyle belirtmek isterim ilişkide.
Çok takıntılı bir yapınız var. Ee, geçmiş işte böyle çok takıntılı bir karakteriniz var. Bunlarla bağlantılı olarak fiziken bu etkiyi taşıyorsunuz. Ve bu videoyu izlerken şu an elinizde yanmalar, kalp ritminizde hareketli, yanağınızda kızarmalar, bu videoyu izlediğinizde böyle yerinizde duramıyorsunuz. Kalbiniz böyle kıpır kıpır da olabilir. Üzerinizde böyle bir halsizlik hissi var. Her gün işe gider gelirken, sabah çıkıp işe giderken o halsizlik hissini bir anda atacaksınız üzerinizden. Ama videoyu izledikten sonra o halsizlik hissi tekrar başlayacak arkadaşlar. Başladıktan sonra hiç merak etmeyin. Her şey yine aynı demeyin. Çünkü bu açılımda size şifaya erdirecek bir dileğiniz var, bir muradınız var. Bu dileğiniz çok içten istediğiniz, çok yürekten dua ettiğiniz bir dilek istemişsiniz. Bunun yerine gelecek olduğunu belirtebilirim. Dikkat etmeniz gereken nokta, çevrenizde şu anda sizinle uğraşabilecek, size sıkıntı verebilecek vesvese, kıskançlık, siz değerli izleyenlerim, vesvese, kıskançlık verebilecek kimse yok. Ve bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, evet, uzaktan uzağa bunu yapmaya çalışmışlar. E, tamamında belki hanenizle, özellikle annenizle babanızla uğraşan kişiler olmuş. Ama bu kişilerin şu anda eli kolu bağlı bir şekilde e, kendi iradelerini yönetemeyecek dereceye geldiklerini ve iki düşmanınızın da birbirine düştüğünü, birbirlerine kırılmaya başladıklarını, birbirlerine öfkeli olmaya başladıklarını görebiliyorum siz değerli izleyenlerim. Size haksızlık yapılan birçok konu var. Sizin hakkınızın yenildiği, hane üzerinde hanenizin hakkını yendiği ve birçok konunun olduğunu görüyorum. Bu konular şu anda size birkaç sıkıntı yaratmış. Maddi açıdan da, ruhsal açıdan da güvendiğiniz belki bazı kişilerde sıkıntı yaşadınız. Ama hakkınızı alamadığınızı ya da hakkınızın yendiği ne olursa olsun bu ağızdan yendiyse ya da işte insanlar aklıyla sizinle oynamaya çalıştıysa, bakın arkadaşlar, her türlü şeyden zarar göreceklerini ve sizinle aklıyla oynamaya çalışan, sizin saflığınızı, merhametli bir yapınızı, vicdanlı yapınızı kullanmaya çalışan bu kişiler e, zekasından yenilecek. E, bunu da burada net bir şekilde belirteyim.
Bunları ben ilk defa söylüyorum arkadaşlar. İlk defa da e, bu açılımda söylüyorum. Çünkü çok kırılmışsınız e, ve e, etrafınızda hep böyle nankörlük görmüşsünüz. Siz bu nankörlüğü atamadan üstünüze üstünüze olaylar gelmiş. Her şeyin üst üste geldiği bir süreçten geçiyorsunuz. Bu süreci atlatacaksınız Rabbimin izniyle. Alnınızın teriyle atlatacaksınız. Öyle bir yol izlemişsiniz, öyle bir yol kat etmişsiniz. Kafanızı çok karıştırmışlar. Sizi farklı yöne çekmeye çalışmışlar. Ama artık bir şeylerin bilincinde olmaya başlamışsınız. Kendinizi toparladığınız bir dönem. Hep böyle kızgınsınız, üzgünsünüz, yorgunsunuz ama emin olun şu anda güzel bir toparlanma dönemi yaşıyorsunuz. Bu süreçte aklınızdaki kişinin böyle İ, M, E harfi, Y harfi aklınızdaki kişinin isminin içinde olabilir ya da soy isminde olabilir. Bu kişinin size verdiği sıkıntılı süreç, zararlar çok güzel bir şekilde atlatacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişinin düşüncesinde ve kalbinde yoksunluk yaşamaya başladığını ve bununla alakalı sevgisizlik hissettiğini, huzursuzluk hissettiğini ve bu hislerinin şu anda düşüncesinde, bilinçaltında, hayatında olduğunu görüyorum. Bu kişi sevgiye alışık bir kişi değil. Siz bu kişiye çok fazla, çok şiddetli bir şekilde sevgi göstermişsiniz ve buna alışık olmadığı için sizden kaçmış, gözden uzaklaşmış olarak gözüküyor. Ama şu andan itibaren aklınızdaki kişiye kendinizi çekmeye başlamışsınız. Çünkü sizin hareketlerinize bakıyor, sizin hayatınızda hareketlerinize bakıyor. Siz de e, tamamlanamadığı şeyi başkalarında tamamlamaya çalışmış. Bunun artık çok büyük bir hata ve onun vicdanını sızlatacak bir hata olduğunu anlamış ve şu anda sizi gözetliyor, şu anda sizi takip ediyor. Aslında bir açık bulsa adım atacak ve şu anda bunu yapmıyor. Gururlu bir insan. Siz bu insanın gururunu, inadını fazlasıyla biliyorsunuz. Yaklaştığı zaman o istediği şey olacak, olmadan olmaz. E, bu yüzden aklınızdaki kişiye herhangi bir şekilde şu anda e, bir sebepten dolayı size hem yazabilir, hem adım atabilir, hem de sizi yoklayabilir. Yani adım atmasa bile yolunuza geçebilir, e, yolunuzdan geçebilir, sizin yüzünüzü görebilir, e, sizin evinizin önüne gelebilir. Bir takım böyle bazı şeyleri yapacak arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Bunu da benden duymuş olun. Evet, e, tekrar yorumlamak gerekirse siz değerli izleyenlerim, yani şimdiki zamanın e, geleceğinde inşallah sizleri neler bekliyor, bunları yorumlamak gerekirse.
Çok fazla böyle beklentinizi bir kişinin üzerinde tutmuşsunuz. Yani bir kişiye çok fazla itimat etmişsiniz, güvenmişsiniz. Benim o işimi o halledecek ya da beni oraya sokacak ya da benim arkamda dar gibi duruyor. Biraz durgun bir süreç ve geleceğe dair bir umut kalınmamış. Ee, ve bununla alakalı e, siz değerli izleyenlerim sonradan geleceğinizin üzerinde şekilleneceği bir dönem. Kariyer hayatınızda şu an bir durgunluk, e, bir yorgunluk geçiriyor olabilirsiniz. E, şu anki kariyer hayatınızda özellikle sıkıntılı bir dönem geçiriyorsunuz. Belki çoğu kişi işinden gücünden oldu. Çoğu kişinin işi gücü eskisi gibi iyi değil e, gibi bir takım bazı değişiklikler olmuş. E, çünkü yaşadığınız, gündemde yaşadığınız şeyler çok ağır şeyler. Depremdir, paradır, odur budur, çok ağır şeyler. İlla ki hepimiz yıprandık. İş konusunda da yıpranmışsınız, kariyerde de, maddi konularda yıpranmışsınız ama artık gerçekten toparlanma sürecini geçeceksiniz. Yaklaşık böyle üç aylık bir süreç içerisinde üç ay, üç hafta, üç gün arkadaşlar üçlü bir vade gelmiş. Ee, içerisinde e, maddi açıdan ve finansal açıdan e, büyük bir toparlanma olacak. E, ve beklediğiniz bir iş var. Belki de iş konusunda, kariyer konusunda böyle kısa yolda şunu nasıl kazanabilirim dediğiniz bir şey yapacaksınız. Hiç bilmediğiniz bir şey belki de ama girmek istediğiniz, merak ettiğiniz, atamak istediğiniz bir şey var kariyer konusunda. Bunu yapacağınızı görüyorum. Ama bu şu anda bu konuda yeteneğiniz yok. Ben bunu yapabilir miyim diye düşündüğünüz bir konu. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. O konuyu bir e, o konunun üstüne gidin derim. Onun peşini bırakmayın derim. Çünkü bu konuda yollarınız kapalı gibi duruyor. Eskisi gibi hızlı gitmiyor her şey. Yavaş gidiyor ve hatta sizin bu konuda umudunuz kalmadı. E, yok ya olmaz dediğiniz, artık bıraktım ben, e, vazgeçtim bu hayalimden dediğiniz bir şey hayal olarak kalmış sizde. E, bunu yaparsanız, eğer bu adım atarsanız, evet durgun bir süreç ama bu süreç sonradan e, bir hareketlilik olacak. E, böyle bir e, sizi böyle bir maddi açıdan çok iyi hissettirecek bir işiniz var. E, böyle kafanızda düşündüğünüz bir planınız var. Bunu hayata geçirmek istemişsiniz ama çok müdahale edilmiş, çok yolunuz kesilmiş. Lütfen bunun üzerine gidin ve bu işiniz olacak, e, olacak. E, üstüne gidin. Olduğunda göreceksiniz arkadaşlar. E, böyle belki birkaç zaman durgunluk yaşayacaksınız ama olacak o işiniz. O işiniz biraz sabır gerektiren bir iş. Her neyse düşünmüşsünüz, bunun hayalini kurmuşsunuz. Onun üzerine bir gidin derim, onu bir yoklayın derim. Orada bir sizin nasibiniz, kısmetiniz var. Kazanacağınız miktar var, bir kaderiniz var.
Orada bir kader yatıyor. E, haberiniz olsun. Hatta böyle bir ev hayali de var burada. Ev, araba hayali de var. Gerçekten sizi rahat hissettirecek bir hayal olarak gözüküyor. Bunu da belirteyim. Tabii her şeyin hırsı zarardır. Her şeyin hırslı olma durumu zarardır. Ee, böyle risk alabilirsiniz ama hırs kesinlikle hırsın fazlası zarar arkadaşlar. Ben çok kazanayım demeyin. Hayırlısını isteyin, hayalinize ulaşın. Bu size zaten kazandıracaktır. Son kez hmm, sağlığınızda bir problem var mı? Bununla alakalı bırakalım. Biraz böyle bel sıkıntısıyla, eklemlerle problemler yaşıyorsunuz. Hatta gözle alakalı ufak böyle bir sıkıntı çıkabilir. Vücudunuzun böyle altından çıkan e, bir e, sıkıntı var. Ayak, bacak olabilir, diz olabilir. O buradan başlayan bir sıkıntı gözüküyor. İlerlemek üzere. Çok stres yapıyorsunuz. E, ilerlemek üzere ve bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar atlatılabilir sıkıntılar. E, ve çoğu da stresten geliyor. Kendinize takıntı yaptığınız, geçmişten özellikle takıntılı olduğunuz bazı konular var. E, bunların üstüne gitmeyin. Hak hayırlısını bekleyin. E, bunları düşünmekten, e, ya ben şunu nasıl yapacaktım, geçmişte şimdi şunu yaptım dediğiniz birçok konu var. Geçmiş geçmişte kaldı. E, siz geçmişi çok kurcalıyorsunuz. E, yani bundan dolayı açıkçası sağlığınıza, e, evet şu an bir sıkıntı yok ama dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Haya-, ayaktan başlayacak bir sıkıntı size ağrı, sancı verecek e, ve e, böyle diz kapaklarınız yani eklem bölgelerinizde sizi zorlattıracak bir sıkıntı vücudunuzun altından başlayıp yukarıya doğru gidiyor. E, bu durum devam ederse e, ya bu yüzden sağlık konusunda lütfen dikkatli olun. Sağlık hiçbir şeye benzemez. Sağlık size aklınızdaki kişiyi de getirmez, işinizi de getirmez. E, bunu da e, belirteyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen siz değerli abonelerime ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Videoyu e, kapa-, e, videoyu sonlandırmak üzereyken böyle bir büyü sayfası açıldı siz değerli az, e, sevgili izleyenlerim. E, buna da böyle hazır çıkmışken değerlendirelim. E, aslında videonun başında e, bununla alakalı yorumlar yapmıştık ama çok fazla da değinmemiştik. Çünkü gözükmemişti orada. Ama burada net bir ve net bir şekilde e, büyü muhabbeti var. E, ve bu büyü muhabbetiyle bağlantılı özellikle evli izleyenlerim, erkek izleyenlerim ya da evli bayan izleyenlerim. Bayan izleyenlerim erkek eşinizin erkek yani eşinizin tarafı yapmış. Erkek izleyenlerim bayanın tarafı yapmış olarak gözüküyor ve içirilme olan bir durum söz konusu. iki bin yirmi bir olabilir, iki bin on yedi olabilir. E, Temmuz ya da Şubat, Ocak ayında yapılmış olabilir. E, içirilmiş bir şey e, gözüküyor. E, yedi defa Kuleyzu bir Rabbin Nas, Nas suresi, yedi defa Fatiha, yedi defa İhlas okumanız gerekiyor arkadaşlar. Üzerinizdeki sıkıntının defi için. Ama e, sayı sorarsanız sayısız arkadaşlar. Kendinizi iyi hissedesiye kadar okuyun. E, kapattık ama harfler de vardı siz değerli izleyenlerim. Neyse, siz zaten size kimin ne yaptığını biliyorsunuz. Ben ismi net olarak vermesem de kişileri net olarak belirttim. Eğer bayansanız eşinizin erkek tarafı, yani eşinizin tarafı, eğer erkekseniz bayan tarafı arkadaşlar yapmış. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.